13 yaşındaydım. Ortaokula gidiyordum. Babam öleli 2 yıl olmuştu. Yoksul düşmüştük. Annem terzilik yapıyordu. Zar zor geçiniyorduk. Büyük bir evin iki odasında oturuyorduk. Kitaplarımın çoğu noksandı. Okul çantam bile yoktu. Bayram geldi. Annem ne yaptı etti bana bir gömlekle bir pantolon dikti. Bir ayakkabı aldı. Sabah erkenden kalktım. Giyindim. Bir gün önceden sözleşmiştik. İki arkadaşım gelip beni alacaklar. Birlikte bayram yerine gidecektik. Annemden para istedim. Paramız yok oğlum dedi. Çılgına dönmüştüm. Arkadaşlarım neredeyse geleceklerdi. Onlara ne diyebilirdim? Paramız olmadığını, bu yüzden bayram yerine gidemeyeceğimizi söyleyemezdim ya. Hırçınlaşmıştım. Üstümdekileri çıkarıp duvarlara atmaya başladım. O zaman beni üzgün üzgün seyreden annem dolaptan çantasını çıkardı. Para aradı. Bula bula 1 lira bulmuştu. Kadıncağızın 1 lirası kalmıştı yalnız. Bütün parası oydu. O 1 lirayı bana uzattı. İşte hadi giyin dedi. 1 lira. Yetmez mi?
1 lira büyük paraydı o zaman. Oraya buraya attığım elbiselerimi, ayakkabılarımı topladım. Tekrar giyindim. Arkadaşlarımı beklemeye başladım. Geldiler. Biraz oturduk. Annem onlara şeker ikram etti. İkisini de okşadı, öptü. Sonra hadi artık gidin dedi. Güzel güzel eğlenin. Sokağa çıktık. Çok neşeliydim. Kabıma sığamıyordum. Fakat köşeyi dönerken evimize baktım. Annem pencereden uzanmış. Gülümseyerek bana el sallıyordu. İşte o anda bir ağlamadır geldi içimden. Gözlerim dolu dolu oldu. Tıkanıyordum. Ben gelmeyeceğim dedim arkadaşlarıma. Neden olduğunu anlamadılar. Biri paran yok ondan gelmiyorsun dedi. Alay ederek. O zaman ben de cebimden 1 lirayı çıkarıp işte dedim, para. Beni orada bırakıp gittiler. Bir süre gelişigüzel sokaklarda sersem sersem dolaştım. Doya doya ağladım. Sonra ağladığımı belli etmemeye çalışarak gözlerimi sildim ve elimden geldiğince neşeli görünmeye çalışarak eve döndüm. Annem neden döndün dedi. Canım istemedi dedim. Ve cebimden 1 lirayı çıkarıp anneme verdim.
Zavallı kadıncağız. Çok şaşırdı. Parayı elimden aldı ve masanın üstüne koydu. Sonra beni kucakladı. Sımsıkı göğsüne bastırdı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı.
O gözler benim oğlum, eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı.
Ben artık ağlamıyordum. Çünkü sokakta doya doya ağlamıştım. Annemin yüzünü öptüm ve ona ağlamamasını söyledim.
İnliyorum derinden, bana bilmem ne oldu. En candan arkadaşım, ruhumu saran gece.
Artık üzüntülü değildi. Bayram yerine gidemediği için üzülmek benim gibi koca bir çocuğa, bir ortaokul öğrencisine yakışmazdı. Olgun bir adam olmuştum birden. Olgun bir adam.
Derdime şifa verir, kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin.